Merhaba arkadaşlar. 2022-2023 yıllarında tekrar Sabu yayınlarında olacağız. Siz değerli arkadaşlarımızı, özellikle de öğretmen adayı arkadaşlarımızı öğrencileriyle buluşturmak, daha da önemlisi hayallerini, isteklerini gerçekleştirmesine yardımcı olmak amacıyla. Bunun ispatı 2005-2010 yılları arasında Türkiye'de mevcut öğrencilerin %90'dan fazlasını ilk 3 derecene götüren bir yayın ve bir kurumun çalışmaları, tecrübesi ve deneyimi var. Tabii ki daha sonraki yıllarda da biz KPSS ile öğretmen adayı arkadaşlarımızla hep iç içe olduk. Buradaki tüm tecrübeleri birleştirip piyasada özellikle öğretmen adaylarının umutlarını paraya dönüştüren değil, umutlarını gerçeğe dönüştüren bir anlayışla sizlerle birlikte olacağız. İlerleyen günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.